Allı duran bizim ele varırsan, allı duran bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Oy gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, tutmuyor elim durnaları. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük, benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Oy gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, tutmuyor elim durnaları.
Ya sebebi yok olur mu?
Söyle gitsin.
İçime doğdu oluyor.
Söyle gitsin.
Sebebi yok. Kendime daha yakın hissettim. O yüzden Burak abi diyorum.
Vay be! Gel. Kardeşim benim. Ya Oğuzhan'a baktım baktım dedim acaba bu hem tizlerde hem peslerde çok başarılı olan yarışmacı gidecek mi dedim.
Ben de öyle hissettim. Ben de hissettim. Evet abi.
Hoş geldin. Gel. <laughs>